Da ondan gel.
Ya niye hemen geldin gidirsen kaçırsan ya?
Bir dakika işim.
Ne varsa bende var ya.
Oğlum paraya ihtiyacım var. beş bin Furkan'dan almam lazım ya. Onları...
Az bir saniye. Tamam beraber.
Ne?
Bir saniye abi.
Tamam.
Şu modelleri göstereyim de gelmişken sen.
E tam model benim ayak benim ayaklarım mı uyuyor?
Senin ayaklarının modelini değil. Bizim dükkanın modellerini kral abi.
Allah hayırlı etsin. Bol kazanç versin.
Bak bak modellerimiz nasıl abi yenisi.
Mükemmel.
Gerçekten samimi söylüyorum.
He, vallahi mükemmel.
Nasıl abi?
Ama spor ayakkabı ben giymiyorum. Ben böyle. Ben böyle giyiyorum.
Şeydeki abi diğer mağazamızdan bir eksen. otuz üç numara.
Kaç numara? Lan salak!
otuz üç numara.
Ben otuz sekiz yerim.
Kaç?
otuz sekiz.
otuz sekiz mi senin ayağın?
Eskiden.
Dur şu modeli de göstereyim kral abi. Bak. Geç abi karşıya senin reyonun. Bak.
Ne? Benim reyonum mu?
Bak senin. Tabii çocuk reyonun.
Lan siktir git oğlum lan manyak mısın lan sen?
Çocuk reyonu da abi senin reyonun.
Ne çok reyonum lan salak.
Merhaba abi.
Lan taşlar koca.
İşte yakalamadım, o beni yakaladı. Başka bir şeyin peşinde ama çözemedim.
Şimdi bak koca da alırım oğlum.
Merhaba hocam. Abi görüşürüz, saygılar.
Koca hiç cebine elini atmıyor.
Niye koca merttir, cömerttir ya.
Koca merttir de koca şey.